Giden sevgilimi geri getirme, eşimi geri getirme vesaire vesaire ilgili çalışmalar yapıyorum. Bir sürü çalışma yapıyorum ama olmuyor. Arkadaşlar bunun için belirli zikirleri çekmeniz gerekir. Belirli duaları yapmanız gerekir. Bilinçaltı duygu enerjinizi, beyin ve düşünce manyetik, beyin, beyin manyetizması enerjinizi yapmanız gerekir, düzenlemeniz gerekir. Belirli zamanları vardır, belirli tütsüleri vardır. Bunlar zor şeyler değil. Bildiğiniz zaman çok basit ve pratiktir ve muazzam fayda görürsünüz. WhatsApp'ta iletişim numaram var. Tek bir seansta bu duruma sizi tam hakim ve donanımlı hale getirebiliriz. Binlerce insanla ilgilendik. Siz de bu enerjilere, bu duruma tamamıyla donanımsal bir halde girmek istiyorsanız, bilgi kirliliğinden bir oraya bir buraya zaman kaybı, para kaybı vesaire vesaire yaşamak istemiyorsanız duruma hakim, hakim olun. Tek bir seansta bütün bu enerjileri nasıl yönlendireceğinizi öğrenin. Bir ödev, bir görev gibi değil, keyif alarak, farklılığı hissederek bunu yapmaya başlayacaksınız. Allah'a emanetsiniz. Bekliyorum arkadaşlar.